Libya'da Bayraktar devrimi. Bayraktar TB2 SİHA'ların Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti saflarında sahaya girmesinden itibaren UMH ordusunun operasyonel kapasitesinin yüksek seviyede arttığı gözlemleniyor. Bugüne kadar sayısız hava harekatı gerçekleştiren Bayraktar SİHA'lar, darbeci Hafter ve taraftarlarına sahada büyük bir hayal kırıklığı yaşattı. Geçtiğimiz yıl Trablus'a sözde harekat başlatan Hafter, meşru hükümet taraftarlarının Öfke Volkanı Operasyonu adı altında birleşerek büyük bir direniş başlatmasıyla amacına ulaşamamıştı. Bu başarının en büyük mimarı ise Bayraktar SİHA'lar. SİHA'lar başkent Trablus'un güneyinde konuşlu darbeci Hafter milislerine giden yakıt, mühimmat ve milis ikmallerini tek tek belirleyerek imha ediyor. Bölgeye istediği seviyede ikmal alamayan darbeci Hafter milisleri ise özellikle son zamanlarda imkanların iyi olmadığı ve kendilerini güvende hissetmediği gerekçesiyle şikayetlerini fazlasıyla arttırdı. Hafter ve destekçilerinde panik havası. Bayraktar TB2 SİHA'ların operasyonel yetkinliğini ve kullanılan MAM-L ve C mühimmatlarının yıkıcı etkisini gören Birleşik Arap Emirlikleri ve türevi Hafter yanlısı devletler panikleyerek geçtiğimiz günlerde Libya'ya çok sayıda hava savunma sistemleri sevkiyatı gerçekleştirdi. Libya'nın Dışişleri Bakanı Başa ise yaptığı açıklamada şu ana kadar ondan fazla Pantsir sisteminin kullanılamaz hale getirildiğini ve Trablus ve çevresinde 20'nin üstünde savunma sisteminin olduğunu belirtmişti. Kara harekatında başarı getiriyor. UMH ordusu son dönemlerde kara harekatlarını nispeten başarılı yürütüyor diyebiliriz. Harekat başlangıcında havalanan SİHA'lar, harekat eksenindeki ağır silah mekanizmalarını ve mühimmat depolarını imha ederek karadan ilerleyen birliklerin önünü açıyor. Hafter milislerinde psikolojik çöküntü yaratan SİHA'lar nedeniyle milisler bölgeden kaçarken birçok kez SİHA'ların hedefi olmamak için ambulans ve türevi araçlarla transfer ediliyor. Son olarak şunları söyleyebiliriz ki Libya'da sahanın en etkin unsuru SİHA'lardır. Danimarka'da yayınlanan Information gazetesi, Türkiye'nin insansız hava araçları alanında Orta Doğu'da bir rakibinin olmadığını yazdı. Haberde Londra merkezli gözlem kuruluşu Airwas'in Libya uzmanı Oliver Inful, Türklerin Libya'da SİHA'ları kullanma şekli şaşırtıcı ve etkili. Trablus'ta savaşın seyrini değiştirdi. Türkler şu anda her şeyi vuruyor. SİHA'lar üst düzey Libya generallerini, tedarik hatlarını, akaryakıt tankerlerini ve siperleri hedef alıyorlar. Gerçekten şiddetli ve etkililer. SİHA'ların böyle kullanıldığını daha önce hiç görmedik değerlendirmesinde bulundu.
Türkiye'nin SİHA'larla Suriye'de ve Libya'da savaşın yönünü değiştirdiğini vurgulanan haberde özellikle İdlib'de Esad rejimiyle destekçilerine ağır kayıplar verdirildiği ifade edildi. Pli Baker da gazeteye verdiği demeçte İHA ve SİHA'lar genelde tek kişiyi imha etmek için ya da düşmanın arkasındaki bölgeleri fotoğraflamak için kullanılır. Ancak Türkiye SİHA'ları sürü halinde kullanarak konvansiyonel bir orduyu yendi dedi.